İsterseniz yavaştan 0-100 testine başlayabiliriz. Ön gücümüzü takalım. Vites geçişleri falan olsun, gerçekten kalkma hissi falan insana zevk veren bir araç. Sürüş konforu, virajlardaki hassasiyeti gerçekten tatminkar derecede. Şimdi yavaştan 0-100 testimize doğru çıkalım bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. 3, 2, 1. 100. Kaç saniye?
13.12.
Evet arkadaşlar, fabrika verilerimiz 13.12. Pardon, fabrika verilerimiz 11.9 saniyeydi. Şu an onun bir saniye üstüne çıktık. 13.12 saniye. 85 beygirlik 1.4 motora sahip bir araç için ideal bir 0-100 diyelim. Yakıt tüketimine değinecek olursak şehir dışı tüketimlerde 8 litre, 8,5 litre. Şehir içi tüketimlerde ise 4,5, 4,8, 4,9 arası, 4,9 litre arası bir tüketim mevcut. Yani günümüzdeki yakıt zamlarından sonra evet şu an araba binmek sıkıntı ama kendi segmentine baktığımızda da binebilecek mantıklı araçlardan bir tanesi.